Merhaba.
Merhaba. Necdet otursana, konuşmamız lazım. Seninle 6 yıldır evliyiz Necdet. Biliyorsun teklifini kabul ederken tek şartım vardı. Birine aşık olduğun zaman bu evlilik bitecekti. Şimdi bu oldu. Artık senin özgür olmanın vakti geldi Necdet. Zaten hayatını berbat ettim. Şimdi mutlu olmak için bir fırsatın var. Bunu elinden kaçırmanı asla istemem.
Yasemin.
Sana kızgın değilim. Benim için kıymetin hep aynı kalacak.
Yasemin. Ben bu ayrılığa hazır değilim. Bunları konuşmak bile benim içimi paramparça ediyor.
Zaten günün birinde olmayacak mıydı? İkimiz de acılarla baş edebilecek kadar olgunuz artık. Hem bu şekilde nasıl devam edersin? Güzide'ye haksızlık olmaz mı?
Nasıl oldu bu bilmiyorum. Çünkü ben ona aşık değilim. Değilim. Çünkü ben hala...
Ben annemde kalmaya karar verdim. Yarın taşınırım. En doğrusu bu.
Yasemin lütfen yapma bunu bana. Bana birazcık saygın varsa yapma bunu. Ailelerimiz hemen öğrenmeseler daha iyi olmayacak mı? Niye hemen böyle ortalığı karıştırıyoruz ki?
Nasılsa öğrenecekler.
Evet, evet. Öğrenecekler, evet. Ama annenle baban daha yeni boşandılar. Hem ayrıca Rüya ne olacak? Görebilecek miyim ben onu?
Sen onun her şeyisin Necdet. Bu nasıl soru? Ne zaman istersen görürsün. Adli tatil biter bitmez mahkemeye başvururum.
O vakte kadar burada kalmanı istiyorum. Zaten bu durumda benim gitmem daha münasip.
Bunların aramızda mesele olacağını hiç düşünmedim zaten. En kolay çözülecek şeyler.
Kalıyor musun?
Hı hı.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdin buseyi. Hatırla sevgili.